Evet, salonumuz. Penthouse'undaki salon. Yerler granit, şöyle yakından gösterelim. Çöp bidonumuza kadar her şey düşüyormuş. Asma tavanı. Binamız ısı yalıtımlı. Ses geçirmez. Manzarasını göstereyim öyle. Penthouse'un balkondaki manzarası. İşte Rum tarafı. Böyle Lefkoşa tarafı. Karşımızda okul. Şurada eski Lemar. Terminal. Hemen yanında pazar, semt pazarı. Karşımızda park. Konumumuz Magosa'nın en güzel bölgesinde.